Merhaba, adım Mehmet, soyadım Başyiğit. Ee, Toygar Börekçi Ortaokulu'na gidiyorum. altıncı sınıfım. Ee, Yeni Mahalle Bilsem'de takımının e, robot görevlerinin kaptanlığını yapıyorum ve robot görevlerini programladım.
Adım Hasan Özözbak, altıncı sınıfa gidiyorum. Yeni Mahalle Kültür Koleji'nde okuyorum. Takımda pilotluk yapmaktayım. Aynı zamanda robot görevlerimi kodluyorum.
Merhaba, benim adım Efe Çalışkan. yedinci sınıf Büyük Ankara Koleji'nde okuyorum. üç yıldır F L L'deyim. Pilot görevinde yer alıyorum.
Merhaba, ben Batuhan Deniz. Atatürk Ortaokulu'nda okuyorum. Bizim park maketimizde ve ayrıca gezilerde notlar tutarak raporumuza yardımcı oldum. Ayrıca üç senedir robot, robot, Robust'ta çalışarak F L L Junior'a ve F L L'ye katkı sağlıyorum.
Merhaba, adım Yusuf Mert Özen. Tevfik İleri Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne gidiyorum. altıncı sınıfım. Arkadaşlarımla Bilsem'de tanıştım. Hem projede hem de robot görevlerinde görev aldım.
Merhaba, ben Kayra Çiteker. Şehit Ömer Halis Demir'de altıncı sınıf öğrencisiyim. Robust'la dördüncü sınıfta F L L Junior'da tanıştım. Benim bu projedeki görevim ülkemizdeki çocuk, engelli çocuk parklarını araştırıp gerçeğe çevirmektir.
Merhaba, ben Elif Kural, altıncı sınıfa gidiyorum. Arkadaşlarımla robot takımında çalıştım. Burada görevlendirildiğim için çok mutluyum. Benim burada görevim projede yaptığımız parkı kodlamak.
Merhaba, ben Öykü, altıncı sınıfa gidiyorum. Ee, arkadaşlarımla Bilsem'de tanıştım. Çok mutluyum burada. Bu projedeki görevim projeyi araştırmak ve bunu gerçeğe dönüştürmek.
Merhaba, ben Betül. Daha önce Robust ile birlikte birçok turnuvaya katıldım. Bu seneki turnuvada ise robot kodlama görevindeyim ve aynı zamanda pilotum. Takımda olmaktan mutluluk duyuyorum.
Üç.
Herkese merhaba.
Hakan abi, şapka senin için.
Ulusal'da sizlerle olmak heyecan verici.
Ulusal'a katılan tüm takımlara iyi eğlenceler ve başarılar dileriz.
Bizimle olan jüri ve gönüllü ekibine teşekkür ederiz.
Robot kanatlandırır.
Bahçesinde engelli çocukların da yardım almadan oyun oynayabileceği çok yönlü bir şehir kütüphanesi tasarlamak için çalışmalarımızı sürdürdük.
Bu kütüphaneyi A V M'ler gibi çekici yaparak insanların daha çok A V M'lere değil kütüphanelere gelmesini sağladık.
Garaj katımızda tiyatro ve ayrıca sinemayı bulundurduk. Sinemamızda e, kültürel filmler ve onlarla filmlerle ilgili kitaplar bulunuyor. Ve tiyatroda da on, tiyatrolarla ilgili kitaplar bulunuyor. Ayrıca evlere servis yaptığımız, evlere kitap servisi gönderdiğimiz dronlarımız var. Bu dronları siparişle evlere kadar götürüyoruz.
Burada da e, gittiğimiz e, kütüphanelerden esinlendiğimiz e, bir okuma salonumuz var. E, burada da grup çalışma odamız var. Burada e, gelirlerse rezervasyon yaptırıp burada e, grup halinde çalışma yapabiliyorlar.
Kayıt stüdyosu.
Bebek bakım odası, yeşil çekim odası, bu V R okuma odası. Burada V R gözlük takıp kitapları üç boyutlu olarak okuyabilirler.
Teras kafe var. Burada kitap okurken bir şeyler yiyebiliriz ve teras kafede fast food bulunmaz. Laboratuvarda deneyler yapabiliyorsunuz. Astronomi odasında e, en teras katında olduğunun nedenlerinden biri rahatça gözlem yapabilmek için. Braille okuma odası.
Salıncağımız engelli çocukların yardım almadan e, sallanması için düğmelidir. Çocuklar inip çıkmalı sistem sayesinde iyi, iyi, kolayca çıkabilir.
Çocuklar burada butona basarak böyle oynayabiliyorlar tahterevalli'de.
Bu bizim dönme dolabımız. Burada çocuklar önce şunu basıp sonra gelip buraya oturup dönebilirler. Burada görme engellilerin oynayabileceği bir futsal sahamız var.
Kütüphanemizin en büyük özelliği smart kütüphane olduğu için e, engellilere özel e, smart bir küt- kitap bulucu tasarladık. E, bunun için engelliler, engelli bireyler kitapları renklere ayırarak e, kitapları bulabilirler. Biz de renk sensörüyle e, smart kütüphanemizi tasarladık.
Kütüphanemizde ayrıca bir asansör de bulunmakta.